Merhabalar sevgili Yol Televizyonu izleyicileri. Mesut Kabakçı ile Gündem programında Yol T V ekranlarında yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün yine bir değerli konuğum var. Türkiye'de biliyorsunuz son iki haftadır gelişen olayları, daha doğrusu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki başlatılan operasyonlar ve e, İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun on sekiz Mart'ta önce diplomasının iptal edilmesi, daha sonra da on dokuz Mart sabahı gözaltıyla e, başlayan protestolar vardı. Üniversite öğrencilerinin başlattığı e, Türkiye'de dört bir yana yayılan protestolar vardı Türkiye'nin dört bir yanında. Burada özellikle gençler e, darp edildi. Gençler polis tarafından, kolluk güçleri tarafından gözaltına darp edilme, öncesi olaylar sırasında darp edilmeleri var ve daha sonra gözaltına alındıkları sırada emniyette ve başka yerlerde darp edilen ve cezaevlerine atılan gençler var. Gözaltılar, tutuklamalar, işkenceyle geçen iki haftayı konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Değerli bir konuğumuz Avukat Sezgin Tanrıkulu, C H P Diyarbakır Milletvekili ve aynı zamanda Parti Meclisi üyesi. Sezgin Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler. Diyarbakır'dan selam ve sevgiler.
Teşekkürler. Bizden de Diyarbakır'a selam ve sevgiler. Evet hocam, bayram gününde bunları konuşuyoruz. Türkiye'de bir mutlu bayram var diyemeyiz. Buruk bir bayram geçiyor. İki haftadır Türkiye'nin dört bir yanında sokaklarda gece gündüz süren protestolar var. Biliyorsunuz on sekiz Mart itibarıyla başlayan bir gerginlik var. İ B B Cum- Belediye Başkanı, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkanı ve daha doğrusu muhtemel Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun otuz bir yıllık diploması iptal edildi. Ve bu gerginlik sabahı daha da arttı. on dokuz Mart sabahı da evinde polislerce baskın yapılarak gözaltına alındı ve yirmi bir Mart'ta da tutuklanarak cezaevine gönderildi ve bu akabinde süren protestolar var. Protestolar e, polis nezdinde çok sert geçti. Öğrencilere, özellikle gençlere darp var, işkence var ve birçok genç de şu an gözaltında. Hocam kısaca e, Sezgin Hocam bunlara bir değinelim isterseniz. Yani e, güzelleme yapmak istemiyoruz ama doksanlarda, seksenlerde de bu işkenceler vardı ama fakat sokakta böyle bu kadar aleni bir şekilde yoktu diyebilir miyiz?
Şöyle ifade edeyim ben, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi üç yıllık iktidarında başardığı bir şey var. Eşitlik anlamında. O da zalimlikte ve zulümde eşitlik. seksenli doksanlı yıllarda Türkiye'de ağır insan hakları ihlalleri Türkiye'nin bir coğrafyasında ve daha çok da bir kimliğe karşı yapılırdı.
Evet.
Ama şimdi bütün Türkiye'de Türkiye'nin bütün illerinde ve her kimlikten insana karşı, her yaştan insana karşı, her cinsten insana karşı, her görüşten insana karşı büyük bir zalimlik, büyük bir zulüm var. Ağır insan hakları ihlalleri var. Evet, eskiden e, gerçekten de işkence kimsenin görmediği, gizli saklı yerlerde yapılırdı ve işkenceciler kimliklerinin tespit edilmesinden çok ürkerlerdi. O toplumsal baskıdan ürkerlerdi. Yani kendilerine işkenceci falan denmesini istemezlerdi.
Evet.
Kenan Evren bile, Kenan Evren bile yani birkaç kişi idam edildi o dönemde on iki Eylül darbesinde ama sadece kendisine işkenceci denmesinden rahatsızdı. Yani darbeci denmesinden rahatsız değildi ama işkenceci denilmesinden rahatsızdı Kenan Evren'in kendisi bile.
İşkenceciden bahsediyoruz.
Ama şimdi işkenceye karşı bir cezasızlık var. O cezasızlık da işkenceyi maalesef ama maalesef e, Türkiye'nin her yerinde ve gözler önünde yapılmasını sağladı. Yani böyle güvenlik görevlileri sokak ortasında herkesi, herkesin gözü önünde işkence ve kötü muamele yapıyorlar ve İçişleri Bakanlığı tarafından, bakanlıklar tarafından, hükümet tarafından da korunuyorlar. Şimdi İstanbul'da ben yani dört gün boyunca Çağlayan'da gözaltından gelenleri e, işte izledim, takip ettim savcılıkta ve sulh ceza hakimliğinde. Kendilerini bizzat gördüm, avukatlarından bilgi aldım, bizzat kendim görüştüm. İstisnasız hepsine ama bakın. Gözaltına alınırken yani sokakta, caddede, e, A V M'de nerede gözaltına almışlarsa e, ve istisnasız gözaltına alınırken ve gözaltı merkezlerinde çok ağır bir biçimde işkence yapılmış. E, Allah'tan avukat arkadaşlarımız son derece deneyimli, gönüllü avukatlar bu işleri takip ettiler. Yani C M K listesinden avukat görevlendirmedi İstanbul Barosu. Daha deneyimli olan, insan hakları eğitimi almış avukatlar görevlendirdi. İstanbul Barosu, C H P'li avukatlar, Ş A D'li avukatlar, diğer sol partilerden avukatlar genellikle katıldı bu sorgulara. Deneyimli arkadaşlarımız ve bütün bu darpları, cebir izlerini, ekimozları, travmaları, kadın ve genç kızlara karşı tacizleri de zabıtlara geçirdiler.
Evet.
İnanılmaz bir biçimde, istisnasız ve sistematik bir biçimde maalesef işkence yapılmış. Dün Genel Başkanımız da önceki gün, evet, önceki gün e, ziyarete giderken, pardon dün ziyarete giderken e, Silivri'nin önünde bir açıklama da yaptı ve e, kendisi söz verdi ve yemin etti.
Dün de.
E, biz bunlara kesinlikle ulaşacağız. Özellikle genç çocuklara e, on saat boyunca ters kelepçeyle e, tutan e, güvenlik görevlileri, e, bunların tümünün kimliklerini tespit edeceğiz ve iktidara geldiğimizde bunlardan hesap soracağız dedi.
Ee, böyle bir durum var. Bu sadece İstanbul özgü, özgü değil. Ankara'da da, İzmir'de de, yani Türkiye'nin her yaptığı her yerde, evet.
Evet, Türkiye'nin dört bir yanında.
Bu siyasal iktidarın tavrından bağımsız değil. Siyasal iktidar eğer buna izin vermezse ve yönlendirmezse güvenlik görevlileri bu kadar çok sistematik bir biçimde ve kolektif olarak, yani tüm herkese karşı bu işkence ve kötü muamelede bulunamazlardı. O nedenle e, yani ağır bir tablo var fakat gençler özellikle son derece kararlılar, son derece e, bu düzenin değişmesinden yanalar ve bu iktidara karşılar. Bütün bu baskı ve zulme rağmen. Bunun da bilinmesini isterim.
Sayın Tanrıkulu, şunu öğrenmek istiyorum. Ee, iki haftadır da basında da bu konuda dillendiriyorsunuz. Bu tür işkencelerin nasıl yapıldığı, kimlerde ne tür işkence e, kayıtları mevcut diye. Özellikle genç kızlar, genç kadınların taciz edildiği, polisler tarafından taciz edildiği e, belge, belgeledik dediniz. Ne tür bir işkence vardı gençlere? Mesela e, yazılan çizilenlere göre burnu kırık olanlar hala cezaevinde, ayağı kırık olanlar var. Bir tane genç kızımızın, yani burada bizim anlatmaya bile çekineceğimiz bir taciz olayıyla e, cezaevine atılması var o durumda. E, ne tür işkenceler vardı? Bu ters kelepçeden hariç.
Bakın, yani gözaltına alınırken özellikle dövülmüşler yani. Özellikle. Artı yani mesela şeyin şeyde bile nedir ismi? Yani e, adliyenin nezaretinde bile yani kendine su verilmedi ya. Ya da işte kırk kişiler dört tane su verildi, bu size yeter denmiş yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu adliye binası içerisinde bile bunlar yapılmış. Ee, genç kızlara gözaltı arabalarının arkasında taciz edilmişler ya. Polislerin diğer polislerin gözü önünde. Vicdan sahibi bazı polis memurları karşı çıkmış. Yapan polislere.
Evet, ekranda da ekranlarda da şu an görüyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi yerde yatan birine polis giderken adeta bir intikam alırcasına e, tekmeliyor.
Evet. Tabii tabii yani kesinlikle kötü muamele ve işkence bütün bunlar.
Bu da bir işkence.
<clears throat> Gözaltında yani her türlü sinkaflı küfür yapılmış. Her türlü ama sürekli bir biçimde. Çocuklara, gençlere. Sizi yaşatmayacağız, öldüreceğiz, biçeceğiz, ananızı şöyle yapacağız, sizi şöyle yapacağız diye bir sürü ağır hakaretler ve küfürler. Bakın, görüntülerde görüyorsunuz.
Evet.
Bakın bu gerçekten yani insan düşmanına yapmaz ya.
Evet.
Düşmanına insan yapmaz. Bunlar yurttaş.
Ya bir de bir de bunlar bir de bunlar basının gözü önünde, televizyonların bazen de canlı yayınlarına denk gelen durumlarda olanlar.
Anayasal haklarını kullanıyorlar.
Bir de bunların dört duvar arasında gördüğü işkenceyi düşünün.
Evet. Dolayısıyla yani bütün bunlar yani böyle açık yapılmasının nedeni de toplumda bir korku yaratmak.
bir sindirme yaratmak ve insanları işte sokağa bir daha çıkmasınlar diye böyle bir görüntüyü özellikle bilerek ortaya koyuyor. Fakat korkunun ecele faydası yok vallahi. Hiç kimse de korkmuyor.
Evet, e, evet Sayın Tanrıkulu.
Gerçekten korkmuyorlar. Çünkü hani gençler şöyle gelecekleri için bakın yani C H P'yi de aşarak gelecekleri için sokağa çıktılar ve bu kadar çok kimsenin beklemediği, evet, kimsenin beklemediği bu tepkileri ortaya koydular.
Partiler üstü bir, bir durumdu. E, gençlere tabii ki bu işkenceleri yaparken basın da bunları görüntülüyordu. Özellikle muhalif basın, biliyorsunuz televizyonlara da bir yasak geldi o anda. E, lisanslarının iptal edilmesi, lisanslarının alınması, yayın durdurma, e, yayı, ekran karartma gibi ama Allah'tan sol basın var, muhalif basın var. E, bu görüntülere ulaştılar. Bir kesim orada vatandaşlar çekti. Aynı zamanda gazeteciler de tutuklandı e, Sayın e, Tanrıkulu, biliyorsunuz.
Evet, yedi, yedi gazeteci tutuklandı.
Gazetecilere de bir gözaltı vardı.
yedi, yedi, yedi gazeteci tutuklandı. Fakat itirazla serbest bırakıldılar. E şimdi bir de hani bu üç yüze yakın kişi tutuklu şu anda. üç yüz bir kişi tutuklu.
Evet.
E, bütün bu gösteriler nedeniyle yani bir şey de yani sonuçta yargının tutumu hali de iktidarın bir parçası haline geldiği için insan haklarını gözeten, onlara değer veren bir yaklaşım içerisinde değiller. Bakın toplantı ve gösteri yürüyüşü yasasına muhalefetten tutuklandılar. Aslında toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı anayasal bir hak.
Anayasal haktır, evet.
Dolayısıyla yani hiç kimse önceden izin almaksızın, herkes önceden izin almaksızın hatta yani kamu düzenini de aksatarak e, toplantı ve gösteri yapabilir ve şiddete başvurmadan e, ve kamuoyu oluşturmak için bunları yapabilir. Buna ilişkin olarak da Anayasa Mahkemesi'nin onlarca kararı var. Bakın bireysel başvuru nedeniyle verdiği. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en az yüzlerce kararı var Türkiye ile ilgili olarak. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı nedeniyle sözleşmenin onuncu maddesinden verdiği kararlar var. Bu kararlar olmasına rağmen yok efendim izin aldınız mı? Ne izin alacak ya? Anayasanın otuz dördüncü maddesi aynen şu, şu, şöyle başlar. Herkes önceden izin almaksızın der yani. Dolayısıyla bu anayasal haklarını kullan, kullanırken tutuklandılar. Yargı, yargı, yargı da sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir organı haline geldiği için temel hakları koruyan değil, temel hakları ihlal eden e, bir boyut kazandı yargının durumunda. Yoksa şimdi suç olursa bile diyelim en kötü ihtimal alt sınırı bir yıl. Bir gün bile cezaevinde kalmazsınız ceza alırsanız eğer. Bakın bir gün bile bundan dolayı gençleri tutukladılar. Okulları var, sınavları var, bursları var, bilmem vizeleri var. Bütün bunlar bilinmesine rağmen tutuklama kararı verdiler ki mağdur olsunlar diye.
O nedenle dün yine Genel Başkanımız bu yargı mensuplarına da sözünü söyledi ve görevini bu şekilde kötüye kullanan yargı mensuplarından da eğer iktidar değişe, değişirse ki değişecek yüzde yüz, en yakın zamanda değişecek, tümünden hesap soracağız. Hiç kimse, o hakimler diyemez ben üç yıllık hakimdim, dört yıllık hakimdim, vallahi ne yapalım baskı geldi falan filan. Ya ifade almadan insan tutuklanır mı? İfade almadan. Bakın ben tanık oldum, kendim tanık oldum Çağlayan Adliyesi'nde. Avukatlar dilekçe verecek savcı bulamadılar ya.
Evet, onu da belirtmiştiniz.
Sonra, bakın soruşturma savcısı, soruşturma savcısı avukatlarla görüşmedi, müvekkilleriyle ilgili olarak tutuklamaya sevk etmiş. Ya özel bir durum var. Size anlatmamız lazım. Demek için bile savcılarla görüşemediler. Katiple ancak görüşebildiler. Katiple, telefonla o da. Yüzde değil yani savcının kalemine bile gitmek mümkün değil. Öyle bir adliye olur mu ya? Bakın on iki Eylül döneminde, sıkı yönetim döneminde, olağanüstü hal döneminde hiç olmazsa kapısını çalacağımız hakim ve savcımız vardı.
Evet.
Evet, ağır dönemlerdi ama başsavcıya gidiyorduk.
Bir karar çıkabiliyordu en azından. Evet.
Evet, başsavcıya gidiyorduk, anlatıyorduk, dinliyordu. Yani yapar yapmaz ayrı mesele ama hiç olmazsa anlatabiliyorduk. Ama şimdi o imkanların tümü gitmiş, ortadan kaldırılmış. O nedenle Türkiye uzun zamandır hukuk devleti değil, demokrasi değil. Bu rejimin adı anayasasında yazıldığı gibi değil yani. Otokrasiye giden bir şeydir, bir yol var. Sert otokrasiye giden. Dolayısıyla yargı da siyasal iktidarın bir aracı haline dönüşmüş durumda.
Bir aparatı olarak dönüş. Evet, yani siz e, az önce de belirttiniz, e, dilekçe verecek savcı bulamıyoruz derken bu arada da bu gençler gaddarca işkence ve darp görürken iki İBDA-C üyesi de affediliyor ve cezaevinden çıkıyor.
Evet.
Böyle de bir durum var e, Sayın e, Tanrıkulu.
İbdace değil, Hizbullah yani sonuçta evet, yani yirmiye yakın cinayetten yargılanan, domuz bağıyla ölümlerden anılanlar maalesef yani şey yapıldı işte sonuçta hastalık nedeniyle tahliye edildi.
Hizbullah pardon. Evet. Evet.
E diğer taraftan da Mahir Polat ya, bakın Mahir Polat.
Tahliye edildi. Evet, ona da değinelim isterseniz kısaca. Son durumu nedir Sayın Polat?
Evet, Cumhur, Cumhurbaşkanı affettiklerine bir bakalım. Diğer taraftan bakın hakkındaki yani ortalama bir yurttaşı ikna edebilecek bir delil olmadan tutuklanan, tutuklandığı hakim ve savcıya rahatsızlığını ifade eden, tutuklanmadan iki hafta önce anjiyo olduğunu, beş tane stent takılı olduğunu, yüksek tansiyon hastası olduğunu ifade eden Mahir Polat örgüte yardımdan tutuklandı.
Ve hasta cezaevinden tekrar gönderdi, tekrar anjiyo oldu. Yani bakın bir diğer taraftan da bu var. O, o nedenle bu uygulanan hukuk düşman ceza hukukundan daha ağır bir hukuk gerçekten. Daha ağır. Bakın düşman ceza hukukunda da ismi, ismi üstünde bir hukuk var. Hukuk kuralları belli. Ama şimdi yani düşman ceza hukukundan daha öte bir hukuk uygulanıyor. Yoksa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yani aynı günde iki ayrı farklı iddia nedeniyle gerçekten yani standartlar şöyle söyler, yani ileri sürdüğünüz deliller, kanıtlar ortalama bir yurttaşı, bir gözlemciyi ikna edebilecek nitelikte olması lazım der. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tutuklamayla ilgili olarak kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkında karar verdiği zaman bu ölçütü kullanır. Ortalama bir gözlemciyi ya ikna edebilecek asgari delil olması lazım. Hiçbir delil yok. Gerçekten hukuka uygun ikame edilmiş. on altı milyonluk bir kentin belediye başkanı, üç kez seçilmiş bir belediye başkanı, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı, bakın böyle düzmece ne olduğu belli olmayan, tamam mı? Yani delil diyebileceğimiz hiçbir şey olmadan tutuklandı o da arkadaşları. Gizli tanık denen bir e, işte şey icat etmişler, e, bir tanıklık icat etmişler. Gizli tanık dedikodu yapıyor. Duyduğuma göre sanırım. Yani bakın gizli tanıklıkta bile Yargıtay'ın verdiği ölçütler var. Somut bir olayı açıklayan, görgüye dayalı bilgi vermesi lazım. Hiçbir bilgi olmadan, yani sokaktan bir insanı çevirirsiniz, hele şuna bir imza atın, ben bu adamı hapse atmak istiyorum dersiniz. Onun gibi bir şey yani. Bu şekilde tutuklandı insanlar ve Büyükşehir Belediye Başkanı. Neden tutuklandı? Çünkü Erdoğan'ın karşısındaki rakip ve bugün sandık gelse Erdoğan'ı yenecek Cumhurbaşkanı adayı. Peki böyle yöntemler nerede oluyor? Otokrasilerde oluyor. Kendi muhalefetini yarat, siyasi aktörleri devre dışı bırak falan. Bakın Cumhuriyet tarihinde hiçbir zaman bu kadar berbat bir dönem olmadı. Ya Türkiye'nin ana muhalefet partisi, birinci partisi büyük bir kuşatma altında. Kurultayından bir buçuk yıl geçmiş, her gün bir dava açılıyor. Ya şimdi seçim hukuku dediğimiz mesele bir takvim hukukudur. Takvim. Belli itirazların, belli davaların belli bir takvim içinde açılması lazım. Eğer açılmazsa açamazsınız yani. Bir dilekçe veremezsiniz. Savcı o dilekçeyi al, almaz veya hakim o dilekçeyi almaz. O, ta, o takvim içerisinde, o süre içerisinde yapılmamışsa. Ya aradan bir buçuk yıl geçmiş. Her gün bir dilekçe, her gün bir dava, yok kayyum atanacak, yok kurultay iptal edilecek, yok bilmem ne yapılacak.
Kayyumlar atanıyor belediyelere.
Ya üyeleri baskı altında. Gençlik Kolları Başkanı adli kontrolde. Belediye başkanları, beş tane belediyesine İstanbul'da operasyon yapılmış, beş belediye başkanı hapiste. İkisine kayyum atanmış. Üç tanesi e, yani hiçbir delil olmadan cezaevine konmuş.
Ee, binlerce binlerce C H P'li hakkında, binlerce muhalif hakkında soruşturma var. Yani sadece bakın, sadece ve sadece adı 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 değil. Ya adı belli değil. Yoksa adı yani o, o da darbe yani. Darbe döneminde bunlar bunlar olmadı mı işte? Aynen bunlar oldu.
Tekerrür ediyor ve kötü dönemler yaşanıyor.
Evet.
Az önce gizli tanıktan bahsettiniz.
Evet.
O gizli tanıklardan birinin de biliyorsunuz A K P'nin eski adayı oldu, milletvekili adayı, belediye başkanı adayı oldu ve tecavüzden e, soruşturma açıldığı hakkında belirtildi.
Ya şimdi dedim şimdi bir sürü bir sürü sabıkası var.
Evet.
Girmiş ihale almamış. Tamam mı? Gel sen burada biz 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 söyleyeceğiz, biz yazacağız, sen imzala. Ya bununla herkes cezaevine girer. Herkes. O nedenle bakın öngörülebilir demiyorum. Yani bu rejim öngörülebilir değil. Hukuk devleti olmanın ölçüsü, yani hukuk başlangıcı dersinde anlatılır bu. Hukuk fakültesinin birinci sınıfında ilk derstir. Hukuk devleti olmanın ölçüsü öngörülebilir olmaktır. Yani başınız bir derde girdiğinde size uygulanacak hukuk konusunda öngörü sahibiyseniz asgari olarak ona hukuk devleti denilebilir. Şimdi Türkiye'de seksen altı milyon vatandaş bakımından bu rejim öngörülebilir değil. Yani başınıza ne gelecek? E, ne olacak? O belli değil yani adliyeye gittiğiniz zaman. Bunu bana bir hakim söylemişti. Ben baro başkanıyken etrafıma söylemiştim. Bakın yani bana güvenerek falan filan böyle e, bir şey yapmayın. Yakınlarıma söylemiştim. Ben adliyeye gitsem nasıl çıkacağım belli değil demiştim. Baro başkanıyken Diyarbakır'da. Bunu da bir hakime anlatmıştım. Dedi ki bana ya Sezgin Bey sen böyle söylüyorsun da bak ben hakimim. Ağır Ceza Mahkemesi başkanıyım. Ben bu adliyeden girersem nasıl çıkacağım belli değil. O nedenle yani bu rejimin adı e, hukuk devleti değil, demokrasi değil. Sesiniz kesildi. Sesiniz kesildi, sesinizi alamıyorum. Maalesef sesiniz yok.
Şimdi geliyor mu?
E şimdi geliyor, evet.
Evet. Ee, yani şunu söylüyorum. Eskiden gözaltıları vardı. İnsan onlardan korku okuyordu. Ama şimdi diploması iptal ediliyor. Ve mal varlığına el konuyor. Yani bunun garantisi.
İşte şimdi otuz beş yıl önce yani siz ilan edilmiş bir şeye yani işte naklen geçişe başvuru yapıyorsunuz. Bütün objektif şartları yerine getirmişsiniz.
Evet.
otuz beş yıl sonra size diyorlar ki ya yani o zaman olmayan kural şimdi karşınıza çıkıyor ve diplomanız iptal ediliyor.
Evet.
Vallahi gençler gençler rüya görüyorlar. Acaba ben bu dersten geçmiş miydim diye. Ben de diplomam iptal edilir mi diye. İnanın yani kabus oldu insanlara bu.
Yani gençlerin
Yani işte insanların mal varlığına çöküyorlar ya. Mal varlığına çöküyorlar.
evet. Gençlerin o protestolarda e, şu pankartlarını da gö- gördük. Yani pa, e, diploma nasılsa ge- geçersiz olacak. Bari işte hakkımızı arayalım burada.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet Sayın Tanrıkulu. E,
Ama bu, bu, bu evet bu dönem bu dönem geçecek. Onu, yani emin olabilirsiniz bu dönem geçecek. Biz yani gençlerimize, çocuklarımıza gerçekten yaşanabilir, barış içerisinde, huzur içerisinde bir barış içerisinde yaşayabilecekleri bir Türkiye bırakacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, yani bu, bu kötülükler son bulacak. O nedenle bakın gideceklerini bildikleri için ellerinden gelen her türlü hukuksuzluğu yapıyorlar. Ama bunlardan da yine emin olabilirsiniz. Zamanı geldiğinde hukuk kuralları içerisinde hesap da soracağız. Ben tekrar Diyarbakır'dan sizlere iyi bayramlar diliyorum. Selam ve sevgiler.
evet Sayın Tanrıkulu, çok teşekkür ediyorum. E, Diyarbakır'dasınız. Bayram ziyaretindesiniz.
Evet.
E, fazla tutmak istemiyorum ama bir umut da var. Şu tabloda en azından aileler çocuklarına sahip çıktılar. Arkalarındalar.
Kesinlikle bakın. A, a, milletvekillerimiz, gençlik örgütümüz, kadın kollarımız, örgütlerimiz de bu bayramda çocukları cezaevinde olan, gözaltına alınan, bırakılan, e, herkesi ziyaret ettiler, dayanışma gösterdiler, cezaevlerine gittiler. Bunları da hiçbir biçimde ihmal etmedik, ifade etmeyeceğiz.
Evet.
Tekrar selam ve sevgiler.
Evet, teşekkürler Sayın Tanrıkulu. Ailenize ve sizlere iyi bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet sevgili Yol Televizyonları izleyenleri, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.